Çok hak ettiğimiz bir oyundu. Hani çok üzgünüm. Ee, bu büyük camiaya, büyük taraftara, başkanımıza, yönetim kuruluna, sizlere bu finali yaşatmak isterdik. Ee, ama maalesef futbolun içinde bunlar var. Tam kazandık derken e, eksik kalmamız bize pahalıya mal oldu. İki maçta da e, oyun olarak kazandığımız sonucu sonuç olarak kaybettik maalesef. E, Lige döneceğiz. Ligde çok da e, ben rahat olduğumuzu düşünmüyorum. Üç tane maçımız var. İşte Galatasaray, Kayserispor ve Adana Demirspor zorlu maçlar. Bir an önce e, ligde tutunup e, yolumuza devam etmek istiyoruz.
Bugün ortaya konulan mücadeleden dolayı her iki takıma, oyuncuları tebrik ediyorum. Bugün kim kazansa bence hak edecekti. Baktığınızda Ankaragücü Tolunay Hoca ile beraber çok iyi bir ivme yakaladı. Bugün oyunda da hemen hemen oyunun bütün bölümlerinde bize ortak oldular. Bazen iyi, bizden daha iyi oynadıkları dönemler de vardı. Her gol yediğimizde biz biraz daha vites arttırdık. Oyunda sahaya doğa doğru yayıldık. Ee, çalıştığımızı daha iyi bir şekilde uygulamaya çalıştı arkadaşlar sahanın içinde. Tam da çalıştığımız yerden golleri attık. Beklemediğimiz yerlerde gollerimizi yedik ama e, futbolda bunlar var. E, bizim için elli ikinci maç kolay değil. E, baktığınızda Avrupa Kupalarına katılan takımlar arasında biz ve Fenerbahçe dışında hala ön blokta olup hala Mayıs'a hedef taşıyan çok fazla takım yok. E, hem Beşiktaş hem Galatasaray bu sene Avrupa Kupaları oynamadılar. Biz çok sayıda maç oynadık. Bunun belli anlamda sıkıntılarını yaşıyoruz ama e, bugün ortaya koydukları mücadeleden dolayı öncelikle kendi tabii ki futbolcu kardeşlerimi, daha sonra Ankaragücülü futbolcu kardeşlerimi tebrik ediyorum. Tolunay Hoca'yı keza aynı şekilde tebrik ediyorum. Ee, çok mutlu olduğumu söylemek istiyorum. Tabii e, ben oynadığım her takımda futbolcuyken bunu bir kibir olarak algılamayın. Formanın her zaman hakkını verdim fazlasıyla. Ama kendimi en çok Fenerbahçe'ye ait hissettim. Orada çok güzel günlerim geçti. Samimi söyleyeyim, çok üzüldüğüm, çok sıkıntı çektiğim günlerim de oldu. Ben bugün Başakşehir'in teknik sorumlusuyum, teknik direktörüyüm. Finalde Başakşehir'in başarısı için elimden gelen her şeyi yapacağım. Nasıl Başakşehir'de futbol oynarken Fenerbahçe'ye karşı oynadığım maçlar gibi aynısını yine yapacağım. Bizler bu işi profesyonel yapıyoruz ama Fenerbahçe oldu mu bizim için birçok kez susmamıza vesile olan hatıraları var. O yüzden Fenerbahçe bizim için her zaman kalbimizin en güzel yerinde. Ama bu hayatta profesyonellik de var. Buradan ekmek kazanıyoruz. Ee, ve ben e, kulübüme e, Lig Kupası'ndan sonra müzesine bir tane Türkiye Kupası kazandırmak istiyorum. E, kariyerimin ikinci senesinde final oynamak da gerçekten e, benim için çok büyük bir mutluluk. Allah'a her zaman hamd ediyorum. Önümde büyük hedeflerim var. Bunlardan bir tanesi de on beş gün sonra oynayacağımız final maçı. İnşallah güzel, e, hak edenin kazandığı iyi bir final oynarız ve e, kupayı kazanan taraf biz oluruz.